Olmuş olacak.
Aynen hocam, anladım.
Şimdi e, diğer bir önemli konu da tek bombeli matrix bandı. Düz matrix bandı aslında yerleştirmesi gayet kolay ama tek bombelinin meziyeli mi distali mi geldiğini her zaman çok kestiremeyebilirsiniz. Ee, örneğin alt alt sol altı numaralı dişin distalinde çürük olduğunu varsayalım. Ben böyle durumlarda yine de şöyle bir deniyorum. Bunu aklımdan yapmak yerine ya evet şu şekilde bu şekilde deyip düşünüp öyle yapıyorum. Bakın bunu şöyle yerleştirdim. Alt kısım yine sabitlemek için birazcık daha geniş bir diş olduğu için şöyle kaydırabiliriz. Açabiliriz yani. Sonra şu şekilde. Şu yine aynı. Bombenin olduğu kısım her zaman diş etine bakacak. Çünkü diş etine gelecek. Örneğin alt altı numaralı dişin distali. Bombe distale gelecek, diş etine gelecek, çentik diş eti tarafına bakacak. Bu şekilde yerleştiriyoruz ve sıkıştırıyoruz. Bu örnekler çok e, modelde çok uygun olmuyor ama en azından ne şekilde yerleşeceğini görebilirsiniz. Şimdi bunun meziyalde olduğunu varsayalım. Bu sefer alt altını meziyeline yerleştireceğiz. Tam ters tarafa doğru yuvarlıyoruz ve yine aynı şekilde şu kısımlar şey oldu. Sıkıştırıyorum yine. Bu sefer bakın bombe meziyele geldi. Ve bu şekilde yerleştirip sıkıştırıyorum. Meziyelde derin e, çürüğü olan bir diş için bu şekilde yerleştirebiliriz. Peki bunu aynı şekilde sağ üst tarafa da uyguladığımızda yine meziyel olacak. Üst altının veya üst yedinin meziyeline yerleştirebiliriz. Sıkıştırıyoruz bu şekilde. Bombe her zaman diş etine bakıyor. Peki sağ alta yerleştirelim. Bu sefer ne yapacağım? Şunu şu tarafa alıyorum. Yine sıkıştırdım. Düzeltiyorum.
Bakın bombe distalde kalıyor. O zaman kırk altı numaralı dişin distalinde bir kavite varsa ona uygun şekilde birazcık daha hep böyle preselle ağız içinde de her zaman düzeltiyoruz. Bu şekilde yerleştirebiliriz. Distal kırk altının distaline tek bombeli bantı yerleştirdik. Ya bu örnek, bu modele çok uymuyor ama nasıl yaptığımızı görmeniz açısından önemli. Peki kırk altının meziyelini yerleştireceğiz. O zaman ne yapacağız? Yine bu tarafta kalacak ama bombeyi buradan buraya alacağız. Bunun için ne yapacağız? Önce bir çıkaralım. Bu yöndeydi. Tam tersi yöne doğru katlayacağım. Mesela şu sıkışıyor bazen, bu düz matrix bantları gevşetebilirsiniz. Bunu yerleştirdim. Şununla bantı sabitliyorum küçük olan parçayla. Büyük olan parçayla da şu boyutu büyütüp küçültebiliyorum. Yine bunu sabitledikten sonra preselle şöyle düzeltirsiniz. Ve aynı şekilde bu sefer de bakın meziyele gelmiş oldu. Bombe diş etine bakıyor meziyel tarafta. Zaten dar kısma yerleştirilmiş şekilde bombe. Çentik de yine diş eti kısmına bakmış oluyor. Bunu aynı şekilde sağ altla sol üstte aynı şekilde arkadaşlar. Onu da yukarıya şöyle yapalım. Mesela üst yedi numara. Burada daha güzel boşluklar var. O yüzden yediyi deneyeceğim. Hiç de o aradan da girmiyor. Ya da sekizi deneyelim. sekize çok yapmıyoruz klinikte ama. Yine aynı şekilde şu küçükle sabitlemiştim. Büyük olanla da sıkıştırıyorum. Bu sefer de yine alt tarafta meziyaldeydi burada. Burada da aynı şekilde. Yani genelde e, kırk altıya ne yapıyorsak yirmi altı için de aynı şeyi yapabiliriz. Veya otuz beş için ne yapıyorsak on beş için aynı şeyi yapabiliriz. Tek bombeli matrix bandı bu şekilde.